Anne bezi açma işi başladı herhalde.
Böyle açayım.
He.
Nişastalıyım, biraz dinlensin. Hı, dinlenecek. Ben de cevizi mevizi çekeyim. Bu dinlenirken özlü ya hamur.
He. Şöyle açıp bekletiyor. Bu da nişasta.
Hı, nişastayla beklesin şey. Dinlensin.
Üst üste koyacağım, bekleyecek.
Çabuk açılır.
Şurada un var, orada nişasta var. Nişastayla dinlenmeye bırakacak.
Hı.
Kaç saat dinlenecek anne?
Saat yok lan, saat. Ben cevizini hazırlayayım. Çekeyim, getireyim o zaman.
İçini hazırlayacaksın yani.
Hı, içini hazırlayayım.
Tamam bakayım anne.